Hayata bakışımızda bir e, vefa var. Yani biz ilk defa bir anma yapmıyoruz. Büyük ozanlarımızı, şairlerimizi, özellikle bu salonda çok kerele andık ve bu gecede de Sayın e, Rahmetli Neşet Ertaş için ilk değil. Yine böyle bir geceyi tabii bu şekilde onurlandırmanız, bu salonu bu şekilde doldurmanız da bizi gelecek için de umutlandırıyor. Gelecekte yapacağımız bu etkinlikler için de bize güç veriyor. Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Evet Kırşehir 2019 yılında UNESCO tarafından eee müzik dalında yaratıcı şehirler eee alanına kabul edildi. E, Bozkır'ın başta Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş olmak üzere e, halk ozanlarının beslendiği bozlak kültürü ve abdal geleneği gelecek kuşaklara aktarılıyor. Bu geceler de buna destek oluyor. İşte tam 11 yıl önce 2012'de İzmir'de kaybettiğimiz büyük ozanımızı burada tekrar sizlerle beraber anıyoruz. Işıklar da uyusun diyorum. Nerede bir türkü söyleyen görürsen yanına otur. Korkma çünkü kötü insanların türküleri yoktur sözü çok kıymetli. Tekrar hepiniz hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum.